EbdalMurad rahmetullahi aleyh Bursa velilerinden Dak Kabri Şerifi Bursa'dadır. Kalp gözü açık bir veli idi. Ancak bazısı çekemiyordu bu zatı. İşte bunlardan biri vardı ki çok ileri gitti bu hususta. Kendi gibi düşünen birkaç kişiyi evinde topladı ve "Benim bir planım var" dedi onlara. Ve anlattı planını. Bir toplantı tertipleyelim hemen, onu da çağıralım. O ne söylerse ben tersini söyleyip mahcup edeceğim onu. Hemen itiraz ettiler. Hayır, sakın öyle bir şey yapma. Nedenmiş o? Bu zat tekin değildir. Korkarız sen mahcup olursun, o değil. Ama o ısrar etti. Korkmayın, ben mahcup olmam. Tam o anda kapı çalındı. Adam koşup açtığında bu büyük veliyi gördü eşikte. Afalladı tabii, şaşırdı. Buyurun, dedi mecburen. Mübarek zat girdi içeri. Sonra ona dönerek, La ilahe illallah, Muhammedün Resulullah dedi ve ekledi. Ben böyle söylüyorum. Haydi, gücün yetiyorsa tersini söyle. Adam şoktaydı. Hemen kalkıp sarıldı ellerine. Aman efendim lütfen affedin dedi. Çok özür diledi ve en kıymetli talebesi oldu bu büyük velinin.